Hey hey hey. Selamun aleyküm, ben Ilgaz. Zaten siz beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban oynayacağız da. Bir dakika bekle, ben şu şeyi bir takayım. Vantilatörü bir takayım da çok sıcak oldu böyle. Tamamdır, çok daha iyi. Evet, şimdi Garten of Banban'a bir bakalım. Nasıl bir oyunmuş. Şimdi hiç daha önce izlemedim birinden falan fistan. Ha. Sıkıntı bir yere benziyor burası. Zıplama var. Shift'le koşuyor muyuz? Koşuyoruz. CTRL ile eğiliyor muyuz? Eğilme yok mu lan? Yokmuş. Biz aha, bu ne lan? Ne biçim hareketler yapıyoruz ya? Böyle bir kapı açılma sesi mi olur lan? Allah. Nerede la bu? Aha. Şuraya aç. Şura şura şura. Şura. Şura şura. Şura şura. Neyle göndereceğiz bu herifi? Ne geldin? Tamam. Buna kodumuna. Böyle mi? Bir dakika, biz yanlış yeri mi açtık acaba? Şuraya şuraya. Ne baktın dik dik? Ananı öz... <laughs> Hayda, terbiyesiz terbiyesiz konuştuk ya. Banban say.
现在我要冰淇淋。
Ne biçim demiş Banban, çok terbiyesizce konuşmuş. Nasıl konuşmalar bunlar ya? Ha Banban bu biz bunun bahçe. Lan bu nasıl bahçe? Bahçe dediğinde çim olur lan. Allah Allah. Şimdi bu herif buradan gitti. Biz de... Sen ne oraya geldin lan? Tamam. Şimdi ne olur şuna bas artık.
Amına kodumun drone'u. Bas şuna. O bunda bir sıkıntım var. Mal mı acaba oğlum? Ha yo. Yo. Buradan gitmeyeceğiz. Hayır. Buradan gitmememiz gerekiyor. Bizim bir şeyler bulmamız lazım ama ne bulmamız lazım? Oo, bunlar otur. Amına sik lan ortalığı. Amına koyarım böyle bahçe mi olur lan? Buralara tabii ki video koyamayacağım. Çok küfür ettik çünkü. Bu bizim bulmamız gereken bir şeyler ama bizim buraya gitmemiz falan mı gerekiyor acaba ya? Ha, anladım. Herif terbiyesiz herif yani. Opila Bird Mission. Ne demiş?
早上好，中 国！
Allah oğlum bu da terbiyesiz terbiyesiz konuşmuş ya.
现在我有
Allah Allah. Şimdi bizden yumurta bulmamızı istiyor. Yumurtayı sana tavuk versin. Eşek oğlu eşek. Ben niye vereyim sana yumurta? Bize hep anlatırlardı küçükken. Altın tavuk varmış falan. Altın yumurtlarmış. Sonra altın tavuğu almış satmışlar. Tavuk yumurtlamamaya başlamış. Niye peki? Sorun bir niye? Çünkü tavuk bir şeyler yapmışlar tavuğu ama yani ne yaptıklarını ben de bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum arka yani. Bir şeyler yapmışlar tavuğu ama biz bu aha bak aha yumurta lan yumurta. Buna kodumun asalağı buna kodumun evladı niye değmiyor şu düğmelere? Şuraya mı tıklatacağız illa bunu? Yüksel. Değ şimdi o düğmeye. Değ o düğmeye. Ben mi gerizekalıyım acaba ya? Onu değmemesi mi lazım? Burada var. Bu ne diyor mu?
早上好，中 国！
O bunların hepsi terbiyesiz ya, Allah Allah.
现 在我有。
Ne nasıl bir oyuna girdik biz ya? Terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorlar. Eşek oğlu eşek. Ben yine bekliyorum video çekeceğim. Aha aha aha. O birmiş. Kaç? 3 tane bulduk. Nerede oğlum? Nerede lan? Ha burada. La bunu ben nasıl alacağım? Eğilme neyle?
Eğilmiyor ki. Şuraya bir şekilde girmek lazım. Acaba nasıl gireceğiz oraya? Bu herif yine geldi. O herifin nasıl gireceğiz oğlum buraya? Ha, drone'u mu yollayacağız lan acaba buradan? Oğlum çok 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 zekice hareketler deniyorum ama. Buna kodumun aptalı buraya da girmeyeceği için. Bak mala bak mala nereden geliyor yani? Ha bunun geri zekalı olduğu o kadar belli ki yani. Çağırıyorum oraya gidiyor bak. Aptal o. Gel. Bak buraya gel. Sikerim seni ha. Böyle oyun mu olur ya? Şuraya gir. Ya bu düğmeye benim mi basmam lazım acaba? Hay yo. Ya bu drone aptalı basmıyor ki bu düğmeye. Bas. Burayı da almıyor bak. Eğilme de mi yok bu? Kodumun oyununda. Şey yuvarlayacağız mı? Ne yapacağız biz ya? Bunlarla mı ilgili bir durum var? Ya böyle oyunun Allah belasını versin ya. Ben yoruldum artık ya. Sikerim böyle oyunu ben. Kapatıyorum videoyu. Böyle oyun mu olur ya? Allah Allah. İstiyorsanız part 2'sini söyleyin. Çekerim part 2'sini, tamam mı? Şimdi burada kusura bakmayın, part 1 olsun. Yani elimizden yapacak bir şey yok. Kodumun oyunu çalışmıyor yani. Ne yapayım ben, ne yapayım? Neyse hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.